1815 Viyana Kongresi'nden sonra Fransa'da tekrar mutlak monarşi tesis edilince, kralcılar güçlü hale gelince, aristokrasi sınıfı tekrar egemen hale getirmeye çalışılınca, Fransız devrimi gerçekleştiren ve Fransız devriminin sonrasında iyice yayılan, güçlenen burjuva yani zenginler, entelektüel zenginler arasında bir sürtüşme yaşanmaya başlandı. Yani Fransa'da aristokrasi ile burjuvazi arasında, aristokratlarla burjuvalar arasında bir rekabet, bir sürtüşme meydana gelmeye başladı. Şimdi restorasyon sürecinde Fransız tahtına 18. Louis geçmişti. 18. Louis biraz ılımlıydı. Liberallere, ılımlılara biraz sempatiyle bakıyordu. Ama 18. Louis 1824 yılında ölünce yerine kardeşi 10. Charles geçince 10. Charles biraz daha farklı düşünüyordu. Ağabeyi gibi düşünmüyordu. 10. Charles aşırı kralcıların, din adamlarının, ruhbancıların ve tabii ki dörtlü ittifak devletlerinin adamıydı. Dolayısıyla 10. Charles başa geçer geçmez aristokrasiyi ve din adamlarını tekrar güçlendirme doğrultusunda politikalar izlemeye başladı. Bu durum özellikle kimin tepkisine yol açtı? Tabii ki liberallerin, ılımlıların tepkisine yol açtı. Ve böylece aristokrasi ile liberalizm, liberaller arasındaki sürtüşme iyice had safhaya çıkmaya başladı. Şimdi 1827 yılında Fransız hükümetinde başbakanlığa biraz ılımlı Matignac hükümeti geliyor. Fakat bu da daha sonra devrilince Matignac'ın yerine Polignac geçiyor. Polignac 10. Charles tarafından özellikle başbakanlığa atanıyor. Polignac, yani başbakan Polignac aşırı kralcı, aşırı muhafazakar politikaları savunan, aristokrasinin yükseltilmesi gerektiğini savunan bir kişi. Dolayısıyla Polignac toplumu yeniden düzenlemeye, devlet işlerinde din adamlarının etkinliğini arttırmaya ve iyice güçlenmiş, hakları ayrıcalıkları arttırılmış bir aristokrasi sınıfını ön plana çıkarmaya çalışıyor. Bu da zaten var olan aristokrasi liberaller arasındaki mücadeleyi has safhaya çıkarıyor. Polignac aşırı muhafazakar sağcı politikalar güttüğü için var olan Temsilciler Meclisi'ni bir yıl boyunca toplantıya çağırmıyor. Temsilciler Meclisi'nin kapalı kalması liberallerin tepkilerine ve halkın tepkilerinin artması yol açınca Fransa'da büyük bir siyasi gerilim ortaya çıkıyor. Polignac Başbakan bakıyor ki 10. Charles'la, Kral 10. Charles'la beraber Fransa'daki bu gerilim kırılma noktasına, patlama noktasına varacak. Aynı 1789 Fransız İhtilalindeki gibi. Ne yapayım diyor? Dikkati dağıtayım diyor. Dikkati dağıtmak için ne yapıyor? Cezayir işgal ediyor. Biliyorsunuz Fransa'nın Cezayir işgali sırasında Cezayir'de de büyükçe bir katliam gerçekleştiriyor değil mi? Cezayir katliamı. Frank Polignac gidiyor Cezayir işgal ediyor. Cezayir'i işgal edince iç gerilimi azaltıp dikkatleri dağıtmayı planlıyor ama öyle olmuyor. Liberaller bu sefer Cezayir'in işgalini protesto etmeye başlıyorlar ve sonunda Polignac mecburen Mart ayında 1830 yılı Mart ayında Temsilciler Meclisi'ni toplamaya karar veriyor. Temsilciler Meclisi'nde ılımlar Polignac'ın politikalarını eleştirdikleri için diyorlar ki biz Temsilciler Meclisi olarak bu Polignac'ı görevlendirmedik. Biz ona böyle bir yetki vermedik. 10. Charles'ın yani kralın bunu bu şekilde görevlendirmesi, yetkilendirmesi hukuka, anayasaya aykırıdır. Temsilciler Meclisi'nden Polignac başbakan olarak atanmadığı için onun başbakanlığı geçersizdir. Biz onu tanımıyoruz diyorlar.
Hı hı.
Bunun üzerine 10. Charles kızıyor ve ne yapıyor? Temsilciler Meclisi'ni kapatıyor. Ve Polignac'ı tamamen diktatörel yetkilerle başa geçirmeye çalışıyor. Şimdi Temsilciler Meclisi'nin kapatılması üzerine 25 Temmuz'da Polignac hemen bir tane kararname hazırlıyor. Üçlü kararname deniyor buna. Bu kararnameyi ne yapıyor? Diyor ki ben diyor meclisi kapattık. Ben diyor seçimleri iptal ettim. Seçimler yeniden yapılacak. Yeni bir meclis açılacak diyor.
Aynen.
İki, ben diyor ne yapacağım diyor. Ben diyor Fransa'daki bu 100 bin olan seçmen sayısını 25 bine düşüreceğim diyor. Zaten ılımlarla aristokratlar arasındaki sürtüşmenin ve halkla aristokrasi arasındaki, kral arasındaki sürtüşmenin ana nedeni genel oy hakkı istenmesiydi. Yani Fransa'da 30 milyon o sırada yurttaş vardı. 30 milyon yurttaşın sadece 100 bin oy hakkı vardı ve ılımlılarla, burjuvalarla halk ne diyordu? Genel oy hakkı istiyoruz. Bu oy hakkı genişletilsin, tüm halkın oy hakkı olsun diyordu. Aristokrasi ise tam tersi, oy hakkı sadece aristokrasi sınıfına, din adamlarına ve biraz da liberale kapsayacak şekilde dağıtılsın diyordu. Sürtüşmenin ana nedeni de zaten buydu. Şimdi Polignac 25 Temmuz'da meclisi dağıtıp üçlü kararnameyle oy hakkını var olan, az olan, 100 bin olan oy hakkını bir de 25 bine düşürünce iyice büyük bir gerilim ortaya çıktı. Bir de basına büyük sansürler, kısıtlamalar getiren bir kararname daha çıkarttı. Şimdi halk ve liberaller ve ılımlar bunu Polignac'ın darbesi olarak dediler. Ne dediler? Polignac 25 Temmuz'da darbe yaptı, meclisi dağıttı. Yeniden meclis açacağım, seçimler yapılacak dedi. Bu bir. Ne yaptı? Bizim genişletilsin dediğimiz oy hakkını, az bulduğumuz 100 bin kişilik oy hakkını 25 bine aristokrasiye indirgeyen bir karar çıkarttı. İki, basına sansür ve baskı çıkartan kararname çıkarttı. Üç, yani Polignac darbe yaptı dediler. Halk ne dedi?
Darbeye karşı darbe arkadaş dediler. Madem o mevcut anayasaya karşı böyle bir darbe yapıyor, biz de darbeciye karşı darbe yaparız dedi. Ve halk 27 Temmuz'da Paris'te barikatlar kurdu. Ve 28 Temmuz'da belediye meclisi öğrencilerin işçilerin eline geçti. Ve 30 Temmuz'a gelindiği zaman tamamen kontrol hükümetin elinden çıktı. 10. Charles tahttan indirilerek yerine Louis Philippe geçirdi. Yani Polignac'ın da 10. Charles'ın da beklediği olmaz. Biz güçle, zorla biz bu halkı tutarız demişlerdi. Darbe girişiminde bulunmuşlardı. Ama bu darbe girişimi ellerinde patladı. Halk karşı darbeye, karşı devrime girişince 27 Temmuz'da, 25 Temmuz'dan 2 gün sonra 27 Temmuz'da Paris'te büyük barikatlar kuruldu. Büyük olaylar yaşandı ve bu büyük olaylar sonucunda da ne oldu? Ve 10. Charles tahtından oldu. Yerine de Louis Philippe geldi. Tabii ki Polignac'ın da işi bitmiş oldu bu süreçte, değil mi?
Evet.
Şimdi tabii ki 10. Charles baktı ki beni giyotinle kellemi kesecekler. İngiltere'ye kaçtı. Nereye kaçtı? İngiltere'ye kaçtı.
Evet.
Halbuki böyle işlere girişmeseydi. Yani halkla, liberallerle, ılımlarla sürtüşmek, onlara baskı yapmak, onları ezmeye çalışmak, aristokrasiyi yükseltmeye girişmek gibi eyleme girişmeseydi kral olarak kalacaktı, değil mi?
Evet.
Şimdi halk bu 3 günlük sürece 27 Temmuz'da başlayıp 30 Temmuz'da nihayete eren bu 3 günlük sürece şanlı 3 gün diyor. Fransız tarihinde bu 1830 ihtilalleri şanlı 3 gün olarak anılıyor. Tamam mı? Ne olarak anılıyormuş? Şanlı 3 gün.
Şanlı üç gün.
Evet. Tabii ki Bourbon, yani mevcut olan kralın hanedanı olan Bourbon hanedanı atılıyor. Yerine restorasyon süreci de Fransa'da sona eriliyor. Şimdi liberaller yalnız sözünde durmuyorlar. Liberaller ne demişlerdi halka? Gelin beraber ayaklanalım, cumhuriyeti tekrar kuralım, özgürlükleri, demokrasiyi tekrar getirelim demişlerdi, değil mi?
Evet.
Ama liberaller ne yapmıyorlar arkadaşlar? Sözlerinde durmuyorlar. Liberaller düşünüyorlar, diyorlar ki bu kral nereye kaçtı? İngiltere'ye kaçtı. Kimden destek isteyecek? Bu dörtlü ittifak devletlerinden, yani 1815 Viyana Kongresi'nde hani dört ittifak devleti kurmuştu ya, İngiltere, Prusya, Avusturya, Rusya tarafından bunlar aristokrasinin devamı ve milliyetçi ayaklanmaların bastırılması için karar almışlardı ya.
Evet.
Şimdi bunlar düşünüyorlar, diyorlar ki liberaller bu 10. Charles kaçtı İngiltere'ye. Şimdi bu dört ittifak devleti bize müdahale edecekler. Viyana Kongresi kararlarına binaen bizim iç işlerimize karşı Fransa'ya savaş ilan edecekler. İyisi mi diyorlar, biz bu hanedanlık sisteminden vazgeçmeyelim, Cumhuriyeti erteleyelim. Henüz şartlar olgun değil, bir denge politikası yürütelim. Tamam, meşruti monarşi olsun ama özgürlük ve hakların olduğu Genişletilmiş bir demokrasinin olduğu bir süreç olsun diyor. Ama halk ne diyor? Ya arkadaş, liberaller bizi sattılar diyor. Bunlar kendi egemenliklerini kurdular. Tamam, mecliste çoğaldı. Hani genişletilmiş oy hakkı? Yok. Hani cumhuriyet? Yok. Yani halk bir nevi ne olmuş oldu? Liberaller tarafından şartların zorlamasıyla kandırılmış oldu. Liberaller de bunu biz mevcut konjüktürde yapabileceğimiz en iyisi bu, yoksa diğer devletler Fransa'ya müdahale edecekler diye savunma gerçekleştiriyorlar. Şimdi Karl Marx büyük düşünür, komünizmin ilkelerini sunan 1848 devriminin Komünist Manifestosunu ilan ederek mimarlarından biri olan Karl Marx yazmış olduğu bu Fransız devrimine ilişkin, bu Fransa'daki bu şanlı 3 gün 1830 ihtilaline ilişkin yazmış olduğu Sınıf Savaşımları adlı kitabında bu süreci şöyle tarif etmiş. Karl Marx bir anekdot veriyor. Diyor ki, Temmuz devriminden sonra liberal bankacı Laffitte suç ortağı Orleans dükünü büyük sevinç gösterisiyle belediye binasına götürürken şu sözleri ağzından kaçırdı diyor. Şimdi bankacıların hükümdarlığı başlayacak. Laffitte devrimin sırrını açığa vurmuş oldu. Yani Karl Marx'a göre bu liberallerin liderlerinden Laffitte, liberal bankacı Laffitte ne diyor? Şimdi bankacıların hükümdarlığı başlayacak diyerek ağzından baklayı kaçırmış oldu diyor. Yani amaç kapitalizmin, liberallerin amacı kapitalizmin inşasıydı. Bunun için de aristokrasiyi devre dışı bırakmalar gerekiyordu. Bu 1830 ihtilaliyle halkı kandırarak, halkı kendi yanlarına katarak liberaller kapitalizmi inşa ettiler. Aristokrasiyi ve krallığı da pasifize ettiler. Böylece liberallerin ve kapitalizmin hükümdarlığı başlamış oldu diyor. Karl Marx bunu nerede diyor? Sınıf Savaşımları adlı kitabında şanlı 3 gün devrimini anlatan, 1830 ihtilalini anlatan Sınıf Savaşımları adlı kitabında belirtiyor. Tamam mı? Şimdi gelelim, nereye gelelim? Fransız İhtilali sonuçlarına. Fransız İhtilali sonucunda liberaller güçlendi. Kral ve monarşi, aristokrasi zayıfladı. Meşruti krallık Fransa'da inşa edildi. Yani krallığın artık sembolik olduğu daha demokratik bir krallık rejimi kuruldu ama cumhuriyet değil. Fransa'da liberalizm anlayışı güçlendi. Tabii ki parlamenter sisteme diğer Avrupa devletlerde de geçiş hızlandı ama kapitalizmde, liberalizmle beraber kapitalizm de güçlenmiş oldu. Bu kapitalizm ileride 18 yıl sonra 1848 ihtilallerinin çıkmasına, patlak vermesine yol açacak. Bu acımasız kapitalizm, tamam mı?
Belçika ve Hollanda, yani Viyana Kongresi'nde birleştirilen Belçika ve Hollanda, yine Viyana Kongresi'nde birleştirilen İsveç, Norveç yine birbirlerine ayrılarak bağımsız devletler oldular. 1815 yılında Avrupa'nın sınırları çizilirken dedik ya hani din, dil, ırk unsurları gözetilmeden sınırlar çizildi demiştik ya. Viyana Kongresi'nde Belçika ve Hollanda birleştirilmişti. Viyana Kongresi İsveç ve Norveç birleştirilmişti. İşte bu Belçika ve Hollanda, İsveç ve Norveç 1830 ihtilalinden sonra ayrılarak bağımsız devletler haline geldiler. Tamam mı?